ABD her fırsatta İsrail'in yanında duruyordu. Ancak bu sefer İsrail'e karşı bir hamlede bulundu. Başkan Joe Biden bundan böyle ABD'nin askeri yardımda bulunduğu ülkelerden savaş hukukuna uyma garantisi isteyeceklerini açıkladı. Biden'ın imzaladığı kararnameye göre silah yardımı alan ülkelerin çatışma durumunda sivillere gönderilecek yardımların teslim edilmesine dair bir güvence vermesi de gerekecek.
Good afternoon, everyone. Clear that they must do so by ensuring that their operations are targeted and conducted in a way that we are protecting innocent civilians.
Öte yandan işgalci İsrail Batı Şeria'da da zulmünü sürdürüyor. İsrail saldırılarına ve baskınlarına devam ediyor. İşgal altındaki Batı Şeria'daki Filistinlilerin evlerine gece baskınları yapıldı. Doğu Kudüs, Ramallah, Tulkerim, Nablus ve Eriha kentlerinde en az 15 Filistinli gözaltına alındı. ABD ise Batı Şeria'nın durumunu görmezden gelmedi. ABD yönetimi Batı Şeria'daki yerleşimci şiddetiyle ilgili İsrail'e soru ve talepler yöneltti. 60 gün içinde İsrail'den bir cevap alınmaması durumundaysa İsrail ordusu mensuplarına yaptırım uygulamaya hazırlandığı iddia edildi. İsrail'in ABD'ye yönelik endişeleri bununla sınırlı kalmadı. ABD, Filistin devletini tanıyacağını açıklamıştı. İbranice yayın yapan Maarif gazetesine göre İsrail, ABD'nin Filistin devleti kurma fikrini teşvik etme yönündeki yoğun faaliyetlerinden de kaygılı.
الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم.